Anne karnında sıbyan dedi.
Sibyan dedikleri bir e, olay.
Evet.
Şimdi şunu söyleyelim öncelikle. Sibyan e, kelime manası sabi kelimesidir. Sabi bizim Türkçemizde kullanırız. Sabinin çoğulu sibyan. Sabi çocuk demek. Sibyan çocuklar. E, peki bunun istilah manası nedir? Ne için kullanılıyor? Şu. E, anne karnındaki ceninlere, çocuklara musallat olan bir cin vardır. Bunun adına da Ümmü Sibyan denir. Terminolojide böyle kullanılıyor. Ümmü Sibyan. Böyle bir cin var mıdır, yok mudur? Şimdi bir şeyin varlığı ve yokluğu ya tecrübeyle ve bilimsel deneylerle elde edilir yahut da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de, Peygamberimizin hadislerinde beyan etmesiyle bulunur. Ümmü Sibyan'a dair Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bize gelen sahih bir hadis yoktur. Bu bir gerçek. Sahih bir hadis yoktur. Dolayısıyla da işte Ümmü Sibyan denilen cin anneye musallat olur, onun karnındaki çocuğa musallat olur ve onu öldürüp düşürür kelimesini dini olarak izah etmek ve dinen böyledir demek mümkün değil.
Evet.
Ama bazı kitaplarımızda, eski kitaplarımızda Ümmü Sibyan'dan bahseder. Ona karşı da dualar verirler.
Muhafaza edilebilmesi için.
Fakat bu tamamıyla o bölgesel, demin dediğimiz şekilde bölgesel olarak gelen örftendir. Alimler anladığımız kadarıyla bizim sıkıştırmışlar. Onlar da e, şeytan ve e, cinlerin insana zarar vermemesi için gelen duaları o insanlara okuyup öğretmişlerdir. Bunları oku, Allah seni cinlerin ve şeytanların vereceği zarardan korur diye tavsiye etmişler. Daha sonraki asırlarda da ha Ümmü Sibyan denen bir cin varmış, bu dua okunursa ona iyi gelirmiş gibi algılanmıştır ama bu konuda bir hadis-i şerif yoktur.
Evet.